Adı Fırat. Daha 2 gün önce geldi bize bu. Bu en büyük özelliği 2023 Avrupa şampiyonu Jurre 495'in öz oğlu olması.
Avrupa şampiyonunun öz oğlu.
Evet, babası Jurre 495. Fenomen bir at zaten. YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta bütün mecralarda babasının adını yazdığınızda babasının kopyası bu. Aslında satılık değildi. Biz standartlarındaki fiyatların 2 katını teklif edince aldık. Bir de araya Mustafa abinin <laughs> evet <laughs> biraz zor oldu.
Biraz zor oldu ama oldu diyorsun.
<laughs> Biraz zor oldu.
<laughs>
Keseyi açtık. Yani ben olayda aslında bir rahvan atlarla başladım olaya. Sonra daha da işte yani dedim ya, TikTok'ta da kendimi geliştirdikçe daha farklı sistemlerde yayın yapmaya başladım. Atta da öyle. Bu atçılıktaki son nokta bu zaten. Zirve Friesian atlarıdır. Hollanda kökenli atlar bunlar ve kraliyet, Royal Family Horse bunlar.
Asaletin ta kendisi.
Yani kraliyet ailesi atları bunlar.
Aman.
Biz de iyi bir kan getirmek istedik.
Gerçekten
Kısrağı da var bizde. Kısrak da çok iyi bir kısrak zaten.
arkasında çok durmak istemiyorum da.
Bundan geri kalır değil. Yok.
Gerçekten boy poz muhteşem bir hayvan.
3 yaşında henüz. Tay daha bu.
Daha tay bir de yani biraz daha boy yükselecek ilerleyen yaşlarında.
Evet, evet. Evet, şu anda 1.74 boyu, 1.81 göreceğini düşünüyoruz.
Peki abi eğer özel değilse ne kadar aldığını da öğrenebilir miyim?
Tabii ki. 35.000 euroya aldık biz bu atı.
35.000 euro sen şu an bu atı
Bu
aynen öyle dedi.
evet, değerli o çünkü.
<laughs>
O çünkü çok değerli. Benim için
35.000 euro sadece buna mı yoksa çift olarak mı?
yok, tek bu.
Ha, sadece bunu.
Evet.
Diğeri önceden de vardı değil mi?
O da bundan bir ay önce gelmişti.
Gerçekten çok güzel bir at abi.
Güzel.
Yani boy, poz, heybet böyle her şey var.
Maşallah.
Ayrıca Frezyan atlarda en önemli şeyin vücudundaki bütün her yerinin aynı renk olması olduğunu biliyorum.
Tabii tabii.
Beyazlık.
Zaten nokta hata olduğu zaman safkan dışı olduğunu gösteriyor hareketin.
Bu da
Yapıyorlar, var. Üretenler var. Başka atlarla.
aman. Ha, kameradan biraz huylanıyor değil mi?
<laughs> Evet, Bulgaristan'daki atlarla eşleştirip farklı Frizyenler de çıkaranlar var ama bu tam safkan bu yani. Bütün özelliklerini taşıyor.
Ama Necmi Eren dedin ya, Necmi Eren, Mustafa Eren mevzusu.
Tabii Necmi de Mustafa abinin oğlu, Avrupa şampiyonu.
Onlar Türkiye'de aynen.
Onlar zaten bu işin zirvesi Türkiye'de. Türkiye'de en değerli ve en kaliteli atları getiren insanlar Hollanda'da yaşıyorlar kendileri de.
Frezyan konusunda evet.
Adam zaten çocuğunun geleceği için, sırf bu at tutkusu için Hollanda'ya yerleşmiş. Bu işin gerçekten nirvanası onlar.
Ya bu atçılık konusunda bilinen isimlerle çalışmakta, bilinen isimlerden almakta fayda var.
Onlara da
5 fazla olsun, güvenilir olsun mantığı evet.
tabii biz onu istedik. Biz kan getirmek istedik buraya. At aslında hikayesi de çok enteresan.
Pardon.
Mustafa abi giriyor çiftliğe, beni görüntülü arıyor. Mustafa abi benim için 285 kilometre ötede bu Hollanda'nın en iyi atlarının işte bulunduğu ahıra gitti. Ben çünkü onları sosyal mecralarda görüyordum ve ben burayı bulmak istiyorum diyordum. Ona da söyledim. O da benim için gitti 285 kilometre. Orada beni görüntülü aradı. Önce 3 tane atı çıkardı bana. Sahibine de orada sordu. Bu at ne dedi? Bu satılık değil. Jurre'nin yavrusu, kendimize ayırdık dedi adam. Ne olur ne olur fiyat falan filan derken bir fiyat teklif ettik adamlara. Yani bu fiyatı onlar da tamam dediler. Ve at 2-3 hafta içinde Türkiye'de oldu. Daha 2 gün oldu. Daha üzerine binilmemiş bir at, işlenmemiş bir at. Yavaş yavaş işte, yavaş yavaş insanla, doğayla, her şeyle yeni tanışıyor.
Adapte edeceksiniz.
Evet, mesela kameradan da çekiniyor şu anda.
Aynen.